Hepinize merhaba gençler. Bugün e, benim dünyalarımı nasıl indireceğiniz hakkında bir video anlatacağım da. Benim bu videoma giriyorsunuz. Buradan Super Smash Worlds Link, bakın ben açıklama kısmına yazmışım. Tıklıyorsunuz buna. Şunu şunu kaldıralım. Ee, buradan arkadaşlar indir diyorsunuz. Zip dosyası olarak indir. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada zaten iniyor. iki megabaytlık on megabaytmış ya. Bakın indi görmüş olduğunuz gibi. Sizde bu, bu, bu yoksa buradan indirenlere tıklayabilirsiniz. Hemen dosyayı açalım. Ondan sonra bakın Super Smash Worlds. Buraya ekleyin. Klasör olarak karşınız karşınız çık karşınıza çıkacak. Konuşamıyorum artık, nasıl konuş nasıl bir dilim ağzım varsa Allah bilir ama e, bu bilgisayar e, bakın sizde Mario Worker Remake diye bir tane dosya varsa hemen o, onu açın. Ben burada oynuyorum ama açıkçası bakın şimdi. Ee, şöyle yapın. Benim tavsiyem. Bunu alın abi. İlk dünya leveller. Ee, çok level, eğer kendi levelleriniz var diyelim. Buraya böyle benim levellerini aray ayırabilirsiniz eğer oynamak isterseniz. Nasıl yazacaksınız artık ismimi. Ee, bunları alın, atın. Aynı şekilde map içinde, haritalar için de geçerli. Alın bunu. Yine aynı şekilde haritayı da buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Bende var zaten ama video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.